Gündemi takip ediyorsanız yurt dışından gümrüksüz alışveriş limitleri hem düşürüldü hem de vergiler arttırıldı. Peki bu bizim gibi hobiciler için ne anlama geliyor? Hemen bakalım. Hobiciler, özellikle nitelikli kahve severler için kötü bir haber var. Bundan önce ulaşamadığımız kahve aksesuarlarını ve özel kahveleri yurt dışından sipariş yoluyla rahatlıkla alabiliyorduk. Fakat 6 Ağustos'ta yayınlanan karar ile artık bu da zorlaştı. 15 gün içinde, yani 21 Ağustos'tan itibaren hem gümrük limitlerinde hem de vergilerinde büyük değişiklikler bizleri bekliyor. Hali hazırda 150 euro olan gümrük limiti 30 euroya düşürülüyor ve Avrupa Birliği'nden gelen ürünlerdeki vergi %20'den %30'a, Asya'dan gelenlerse %30'dan %60'a çıkarılıyor. Yani aldığınız ürün 30 euronun üstündeyse ve 21 Ağustos'tan sonra girerse artık bireysel ticaret değil, gümrük müşaviriyle çekmeniz gereken bir paket olacak. Bu da yurt dışından alışverişte caydırıcı bir etken olacak. Siz bu karar ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Sizce Türkiye'de bulunmayan ekipmanları bundan sonra nasıl alabiliriz?